Merhaba sevgili arkadaşlarım. Arkadaşlarım, periyodik sistemin şifrelerine devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, geldik üç A grubumuza. üç A grubumuzun ismi neydi arkadaşlarım? Toprak metalleri. Arkadaşlar, toprak metallerinin ilk elementi nedir? İlk elementimiz bordur. Bor neydi arkadaşlarım? Bor bir yarı metal idi sevgili arkadaşlar. İkinci elementimiz kim arkadaşlarım? İkinci elementimiz alüminyum. Alüminyum ise arkadaşlarım neydi? Bir amfoter metal idi sevgili arkadaşlarım. Diğer elementlerimiz ise arkadaşlarım galyum, indiyum, ardından talyum ve nihanyum elementleridir. Sevgili arkadaşlar, periyodik tablonun on üçüncü grubu olarak adlandırırız I U P A C adlandırmasına göre. Kimdir bu? üç A grubu. üç A grubunun elektron dizilimi nasıl biterdi arkadaşlarım? N S iki N P bir, yani üç A'mızın değerlik elektron sayısı kaçtır arkadaşlarım? Değerlik elektron sayısı üçtür sevgili arkadaşlarım. P blok elementleridir çünkü elektron dağılımı ne ile bitmiştir? P ile bitmiştir. P blok elementi olarak adlandırırız arkadaşlar. Arkadaşlar, biz üç A grubu elementleri yani bor, alüminyum, galyum, indiyum, ardından talyum ve nihanyum elementlerini şifrelerken ne diyeceğiz arkadaşlarım? Bakıyordu Alanyalı Gaye ince telli nihonyuma şeklinde değerlendireceğiz. Evet arkadaşlar, üçüncü üç A grubu dikkat ediniz. Birinci periyotta üç A grubumuz yok. üç A grubu elementleri nereden başlayacak arkadaşlarım? İkinci periyottan iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci periyotta yer alırlar. İlk elementi kimdi arkadaşlarım? İlk elementimiz bor. Ama borumuz nedir? Bir yarı metaldir. İkinci elementimiz kim arkadaşlarım? İkinci elementimiz ise alüminyum. Alüminyumumuz ise amfoter metaldir. Ve arkadaşlar biz bu üç A grubu ya da I U P A K'a göre on üçüncü grup elementlerini biz şifrelerken ya da kodlarken ne diyoruz arkadaşlarım? Bakıyordu Alanyalı Gaye ince telli nihan, nihonyuma şeklinde ne yapacağız? Kodlayacağız. Arkadaşlarım, bundan sonraki derslerimizde dört A, beş A, altı A, yedi A, sekiz A gelecek. Yarı metallerimiz gelecek. Ametallerimiz ve P bloğu metalleri gelecek arkadaşlarım. Aynı zamanda soy metalleri de işleyeceğiz. Arkadaşlarım kendinize iyi bakın. İyi günler. Hoşça kalın.